Aracımız 2008 model Renault Symbol 1.4 motor benzin LPG'li. Müşterimiz Demirtaş'tan geldi. Araç 208.000 kilometrede. Müşterimizin baş şikayetleri. Debriyaj yukarıda kavruyormuş. Birinci vitese zor geçiyormuş. Araca bakacağız. Baskı balata değişimi olacak araçta. İşlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli hasar durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Muhammed Usta işlemleri gerçekleştirecek. Kolay gelsin usta. Adam yaşlandı yaşlandı. <laughs> Arabalara bakmaktan dede oldu dede. Jant kapaklarını söktük. Şimdi tekerlekleri çıkartacağız. Önce sol tekerler sökeceğiz. Bijonları çıkartıyoruz. Halit Usta ile başladık işlemlere. Muhammed Usta diğer araca geçti. Sağ tekerleğin de bijonlarını çıkartıyoruz. Önce gevşeteceğiz tabi. Solu gevşettik. Şimdi sağa gevşetiyoruz. Sol tekerlek çıktı. Sağ tekerleği çıkartıyoruz. Bijonlar da çıktı. Sağ tekerlek de yerinden ayrıldı. Sol aks somunu çıkardık. Sağ rot başını yerinden ayırıyoruz. Somun çıktı. Sol rot başını somunu çıkarttık. Sol rotelin cıvatasını gevşetiyoruz. Sağ roteli ayırıyoruz. Roteli ayrıldı. Sağ rot başını da ayırdık. Sol rot başı çıktı. Alt muhafazayı söküyoruz. Alt muhafaza indi. Baskı balata değişimi için şanzımanı indirmemiz gerekiyor. Bu yüzden de bağlantıları sökeceğiz. Şanzıman kulağıdır vesairedir. Ne kadar bağlantısı varsa sökülecek, muhafaza da indi. Yolu açıyoruz şu anda şanzımana giden. Egzozu boğazdan ayırdık. Direksiyon kutusunun bağlantı cıvatalarını söküyoruz. Şanzımanı indirmeden önce şanzıman yağını boşaltıyoruz. Tapayı çıkardık, yağ akmaya başladı.
Şanzıman yağı daha gider.
Daha gider, ömrü var şanzıman yağının. Değiştirmeye gerek yok. Traversi indiriyoruz. Kriko'dan yardım alacağız yine.
Travers indi. Clio. Sağ aks çıktı.
Sol aks Muhammed Usta sökülüyor.
Şanzımanın sıra cıvatalarını söküyoruz. Bir yandan aks bağlantısını da söküyoruz. Önce sol aksı çıkarttık. Konvektörü çıkardık.
Burada da olduğu için şanzıman sıra cıvataları falan var burada da abi. Görüyor musun sıra cıvataları?
Evet. Diğer sıra cıvataları da burada. Şanzıman sıra cıvatalarını bir bir söküyoruz. Şanzımanı indirdik.
Alın bana şanzımanı. Sal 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 sal.
Baskı balatayı sökeceğiz. Baskı balatayı değiştirecektik. Sabitleme cıvataları çıkıyor. Baskı balata indi. Bakalım.
Ya burada bir şey zamanı buldum.
Bitik.
Krank keçeyi mi kaçırıyor?
Senin mi elin? Yok yok.
Yeni baskı balatamız da geldi. Sıfır.
Evet.
Bilyalar. Eski ve yeni. Eski yeni. Volanın sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Arka krank keçesini kontrol edeceğiz. Yağ kaçağı var mı diye.
Usta yine sabitleyici sürersin. Çünkü bunun krankın karşısı açık olabilir.
Volan çıktı. Yağ kaçağının sebebi karterden. Ama krank keçesi de değişmesi gerekiyor.
Hay hay. Fayda etmez. Güzel yine sil.
Eski keçeyi çıkardık.
Oğlum güzel yine sil.
Balata spreyle güzelce yıkayacağız. Yeni ve eski baskı balata.
Orijinalinde komple geliyor çatalla beraber.
Tabii.
Gideceğim.
Bu nasıl bir sıkıntı vardı sende?
Bende mi?
Hı hı.
Benim debriyaj çok yukarıda kavruyor. Bir de birinci vitese zor geçmeye başladı. Bir de rampada çok yukarı kaldırmam gerekiyor debriyajı. Öyle kalkıyor.
Anladım.
Bir de ikinci viteste gazı kestiğim zaman bir kendi böyle kasıyor araba.
Ondan yapmaz o.
Yapma. Tamam.
Şimdi usta, sen şimdi çatalla şeyini değiştireceksin. Çatalla orayı al varsa orijinal, tamam mı? Çatalla orası.
Krank keçesinin oturduğu bölgeyi, aynı zamanda baskı balata ve volanın da oturduğu bölgeyi güzelce benzinle temizliyoruz.
Balata spreyle yıkamaya devam ediyoruz. Yeni keçeyi taktık. Yeni arka krank keçesi. Sıvı conta da sürdük. Şimdi volanı oturtuyoruz. Hemen sabitleme cıvatalarını da sıkacağız. Sonrasında yeni baskı balata takılacak. Sabitleme cıvatalarına Loctite sürdük. Gevşek kalmasın, daha sert bir şekilde otursun diye. Daha sıkı olsun. Yeni baskı balatayı taktık. Şanzıman temizliğine başladık. İç taraftan şarjlı ile güzelce terliyoruz. Şanzımanın içini güzelce temizledik.
Eskisi bu. Yenisi sıfır.
Yeni şanzıman burcunu taktık.
Eskisi burada.
Evet. Yeni baskı balata bilyasını çatala taktık. Şanzıman oturtuyoruz. Gres de sürdük.
Evet.
Daha rahat otursun diye.
Rahat giriyor.
Evet, rahat girsin diye. Şanzımanı takıyoruz. Şanzımanın sıra cıvatalarını sıkıyoruz. Marş dinamosunu takıyoruz. İki tane şase kablosu var, bağlandı. Sol aksı takmadan önce sıvı conta uyguluyoruz. Sonrasında takacağız. Sol aksı takıyoruz. Önce şanzımanı oturtacağız. Sonrasında taşıyıcıya. Şanzımanı oturdu şu anda. Sağ aksı takıyoruz. Önce şanzımana, sonrasında sağ taşıyıcıya oturttuk. Sol taraftakini de sol taşıyıcıya oturttuk. Konvektörü takıyoruz. Aracın daha önce boşalttığımız şanzıman yağını tekrardan koyuyoruz.
Traversi takıyoruz. Krikoyla kaldırıyoruz.
هيك والله هي لا إذا بده يطلع العكس بده يشتغل. هذا لا تساعدنا. عادي ولا يهمك.
Traversin sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Sağ rot başını taktık. Sol salıncağı oturtuyoruz rotile. Sol salıncak oturdu. Sağ rotilde oturtuyoruz. Direksiyon kutusunun sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Vites halatı takılıyor. Sol aksı taktık, somununu sıktık. Sağ tarafta tamam. Tekerlekleri takıyoruz. Alt muhafazayı takıyoruz. Krank müşürünü taktık, aküyü bağladık. Birazdan marş yapacağız. Aracın işlemleri sona erdi. Kavrama kontrol ediliyor. Sembol aracın işlemleri sona erdi. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Kesesine bereket. Kendisi burada zaten. Mesai saatimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.